Selam beyler, bugün sizlerle birlikte C S G O'da yoldaş atıyoruz. Bugün Ravine'deyiz ve yanımda Furkan var.
Herkese selamlar. Vol beşteyiz.
Aynen, Vol beşteyiz ve bilmediğimiz map'teyiz. Yani ben bilmiyorum, Furkan sen biliyor musun?
Hayır, ilk defa oynuyorum.
Aynen böyle ilk defa oynuyoruz. O yüzden baya kötü oynayabiliriz.
O da bilmiyor herhalde, duvara geçirdi.
Evet. <laughs> Harbi.
<laughs> Geldim yanına.
Ana tek dokuzu var. Nasıl mermisi bitmedi onun? Alırsın. Tek dokuz uzak oyna.
Şuradan geliniyor mu acaba?
Bilmiyorum ki, hiç belli olmuyor. Yok.
Gelinmiyordur bence.
Gelmiyor. Gelse kesin oradan gelirdi. Sakin oyna. Arama.
Tamam la, sen sakin olsana. Solda da görevler var.
Allah Allah.
Görev gelmiş, bu haritada görev varmış.
Hmm. Tam da bundan bize ne?
Sana ne oğlum, ben insanlarla konuşuyorum, izleyen gençlerle. Az daha bıçak atıyordum.
Kes. Az daha beynine yarardım yani. Buradayım aşkım.
Burada, burada.
O da burada. Ah be, vuramadım.
Abi çok pardon. Ben öldürmesem öldürecekti.
Yo, azıcık bir şey vuracaktım ona.
Ya azıcık bir şeyden bir şey olmaz.
Galil'la da nasıl oynuyorlar ya?
Gelal ne oğlum, Galil ya.
Galil işte, Galil. Gelin ne? Galil, Galil. Bana bana ne vere?
Neredesin?
Aham ben geliyorum, aham ben geliyorum.
Ne donuyor böyle kırk F P S'te? Patlattım bu Valdi'yi. altmış, yetmiş, seksen. Dur lan, çık abini kesme. Ananı satayım. Hiç vurmuyor ya. Sıkarım böyle silah. Hiç vurmuyor oğlum, bırak onu daha iyi. La S G var yanında. Abi hack dedi, hack dedi. Ben önden gidip o önümüze çıkan ibneyi patlatacağım. Nereden gittiydik ama unuttum.
Şimdi şuradan geliyor. Buradan geldiler bu sefer.
Ananı satarım. Lan yanıyor, yanıyor. Dört canım var. Abi helal sen missin. Magedi çok iyi ya. Direkt bir, bir tarafa böyle pompalı atıyor ya. Misket dağılmıyor.
<laughs> Misket mi oynuyorsun?
Çok iyi yani. Geri zekalı misket atıyor da pompalı. Tak tak. Pıt. La vuramadım. altmış yedi vurdum. Yine aynı yerden geldi benim taraftan.
Ora nere?
Ben de bilmiyorum da alırsın ha. Abi üç round aldık.
La Galil'miş.
Bak Galini.
Keleş sandım.
Hayır, elindeki zaten keleş. Niye alıyor?
Desenli keleş sandım.
O desenli olunca daha iyi vuruluyor la. Zoom daha iyi yapıyor.
Evet, kendi kendine sıkıyor.
Evet lan.
Nereden gidiyorum la ben? Nereden gittiysem iyi yerden gitmişim.
Helal. Ona ne? Flashmış abi. Ne geldi?
İlk maçımız bu haritada ve ilk winimiz sanırım.
İlk bilmediğimiz map. Bundan sonra ne oynayacağız? Son bir tane kaldı.
Bunun yanındaki işte Extraction mu ne telaffuz edemiyorum.
Onu oynamadık mı oğlum? Ananı satarım abi.
Hayır.
İkisi de burada. Abi ya. Orada içeride ikisi. İkisi zekalı.
Ya of.
Kendi at flaşa kör oldu. İkisi de orada abi. Olgu var. Diğeri de oradaydı. Orada solda.
Ha, kuruyor.
Abi ölüsü yemin ediyorum şu göte bak. Şuna baksana şu adamı.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım.
Duruşa bak.
<laughs> Ya kafam güzel. Şuraya ayağım takıldı da düştüm.
Hayriye galiba sıçtım. Kadının adını da unutuyorum.
Abi hayri hayri. Hayret ya.
Kendi flash'ıma kör oldum gene. Arkalı oradan git. Arkalayamıyormuş şunu.
Kimin? Ananı satayım ya.
Bizden hiçbir bok olmaz.
Olamaz, olamaz.
sekiz bin dolarım gitti.
Benim de beş bin dokuz yüz elli dolarım gitmedi. Ayıp değil mi oğlum? Ferhat abinin bacağına sıkmıyorsun. Cama sıksana bacağıma. Gerizekalı bir de sıkıyor ya. Kaymasam demek ki boku yiyeceğiz.
Yo, bacak aranı sıktı.
Bacakım uzağı.
<laughs> Salak.
Komik mi oğlum? Otoboka niye gülüyorsun oğlum? Beni de güldürüyor. <laughs>
Orada.
La mouse kayıyor. Abi mouse dönüyor ya, nasıl ya? Aldım oğlum aldım.
Rush'la mermi değiştiriyor. Oo, seni mi bekleyecek adam?
Ananı daha geçmedi mi la doksan dört vurmuş oğlum, daha ne vurayım? Bir tane daha vurdum geberiyordu.
Comeback yapmasınlar da. Ben eko kalacağım, bir el para yok.
Kodumun fakiri.
Ama bak totemi yapmam lazım.
Aynı anda gidelim ya.
Dur dur bekle bekle. Tamam başladık.
Flash attılar.
Sıçtım ya bacağını şimdi onu. Ben nereden gittim lan? Lan burada.
Bura nere oğlum?
Dur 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 arkamdan geldi. Avgu var. Önüne çıkacaklar.
Ananı.
Tarama avgu var tarama. Helal lan al silahını al. Avgu vardı ama. Gelecek ha. Alırsın.
Ananı arvadı.
Allah be. P beş.
Keşke direkt alsaydım ya. Önüme çıkar diye almadım silahını.
Neyse bilemez. A K istiyor mu? Ay amına sen de mi A K aldın?
Aldım.
Sen neye baktın?
Ne alıyorum?
Karambit mi? Karambit mi elindeki?
He.
Karambitmiş abi.
Çok komik.
Karambit.
Orada kutunların arkasında.
Neredeydi lan? Sağda mı solda mı?
Side'da side'da sağda.
Varillerini patlattım ya onu şimdi. Bak geri zekalı bak. Korkuyorum abi. Yanımda durur musun? O zaman rushlamanın vakti geldi. Gittik ya şimdi. M dört S aldım. Salak gibi bomba kurma yeri nereden?
Abi gel de bomba kur. La haritadan baksana, kuruma yerindesin şu an.
Doğru.
Solunda solunda.
Aa doğru. La burada. Gösterme. Allah be. Orada orada bak geliyor gösterme. Gördün mü öldüğüm yeri?
Sesini açtım biraz.
Bağırabilirim o zaman. Aa. Alırsın lan. on altı canım var, sıçtık ya. Sakın gösterme dur. Helal.
Eyvallah.
Ne eyvallah lan. Ölüyordun az daha geri zekalı.
Kes.
O zaman P doksana geçmenin vakti gelmedi. Aa!
Gura.
Kulakların sağır olmadı mı?
Abi senin sesin de sağır olur mu lütfen?
Lan satayım üç kere kör oldum. Bak tek kafadan bak. Of of vuramadım. Lan.
Mecbur vuracaktım seni, kusura bakma, yoksa ölüyordum.
Abi sen dedin de fark ettim.
Allah bizi bunlardan muzaffer eylesin.
Ağzını kırdım. Niye vuruyorsun? Belki ben alacaktım senin yerine.
Alamıyordun, adam arkaladı seni.
Ben konuşma.
Yanından geldi.
Konuşma lan! Topik!
Oğlum senin yüzünden güven faktörüm düşüyor. Belan.
Ağzını.
Sıvı harca vurduğum oradaydı. Sağda. Ha, oradan vurdu. Lan. Abi helalsin. Abi espor.
<laughs>
Avuk alacaktım. Ne almadım?
Atayım mı sana silah?
Atsana. La keleş atıp keleş niye alıyorum? Ben keleşle oynayamıyorum.
Yaparsın anam, yaparsın.
Dedin ya sıçtık şimdi.
Yeter artık. <laughs>
Ha, sıçacağım böyle işi. La salak biz göremeyeceğiz ya.
Gel gel buradan gidelim. Gel gel gel. Gel gel.
Bak şimdi. Neyse vuramadım. Bura nere oğlum? Ölmeyek ha.
Shift yap da. Helal lan sana. <laughs> Adam nasıl öldü lan öyle?
Bu kadar oğlum.
Abi eline emeğine sağlık.
Eyvallah bacım. Abi şimdi silah çekme ustası abi.
Kaçın senin götünü siksin.
Çat çat çat. O buydu bak. Abi Kıray'daki şey değil mi lan?
Allah senin belanı vermesin.
Yüzbaşı rütbe yirmi beş oldu.
Allah Allah.
Ne anlatıyordun sen?
Abinde kar maskesi var. Kes lan. Beyler, bayanlar, uşaklar, kadınlar, erkekler.
Evet. Gençlik.
Çok boş yaptı. Böyle bir maç oldu.
Diğer haritayı da oynayıp gelelim ya.
Bir kes lan. Ne dedim bir şey dedim.
Diğer haritayı da oynayıp gelelim diyorum.
He. Evet beyler. Hemen geri döndük. Ha, diğer arkamızda. Neydi bu haritanın adı?
Ve gene öldük. Extraction mı ne?
Extraction. Aynen esas duruşa da geçtik.
Bakalım nasıl olacak artık. Manzaramız da böyle. Güzel bir manzara var.
Aynen bir modern ev.
Modern bir harita ya. Havuzlu.
Ben yine şuradan gideyim.
Geldi sol. Soldan geliyor ha. Gelmemiş. İçeride gördüm ya. Emin olamadım. Baca sol.
Burada mıydı? La vuramıyorum.
Raşla. Helal.
Abi kolum çıktı.
Bacağını görmüştüm hocam, kırılan yer var ya. Emin olamadım ama.
Ha. Abi statrak ya patlanmaz.
Oo güzelmiş lan.
Kıyamı da unutma.
Bu skin pahalı diye biliyorum.
Hmm, statrak da.
Şey oyunlarda falan var ya. Gerçi maviydi. Kafa yedi ya bir tane.
Burada öldü. Ana mermim bitti. Salak. Lan oğlum.
Lan.
Vurma.
Vurmuyorum lan, sakin ol. Altına sıçtın ya. <laughs> Tipe bak.
At abine. Yo. Ya tüh. Bir gün yapacağım onu ama.
Akıllı ol, nereye atıyorsun?
Bir gün yapacağım.
Bir kere yaptı, silah elime geldi. Uy helalsin.
Bu kadar. Eyvallah. Abi StatTrak B üç yüz elli bu adam zengin lan.
Tüh lan gitti Nova. Oha yabani zambak güzelmiş ha.
Herkes bizim gibi fakirim be. Dayanıyorum. Neredeydi lan?
Sağda. Side'da.
Solda çıkar. Ananı.
Güzel vurdu.
Üçün yanında biri görmeden.
Gülemeyiz asla. O yüzden öldük değil mi?
Ne alsam?
Ben pompalı aldım. Bu harita yakın harita.
Ben Negev aldım. Yakın lan işte ne anam patlattık ya. Ağzını kırdığım yere düştüm vuramadım ya. Soldan gelebilir kaçışa bak. Hadi vurursun. Helal. Kaç. Tek atman lazım ha. Bir daha arkalaman lazım.
İzle.
Sıçtık ya. Gördün mü?
Lan.
İzle dedim oğlum.
Al A K'yi abi. Al A K'yi bana at.
Almam almam almam.
Atsana abi. Ya da var para var ya.
Oynayamıyorsun ki oğlum.
Seyret o zaman. Nasıl oynayamıyorsun oğlum? beşe dört taşıyorum eskiden.
Ferhat'ın ilk defa oynayabildiği bir harita çıktı. Onda da beşe iki gidiyor. Yine önde ben.
Bir de burada. Ay smoke kafama geldi öldü. Ağzını kırdım. Hem yaktı hem vurdu.
Buradan geliyor.
Smoke'tan çıktım. Salak.
Adam korkmuştur var ya. <laughs> Paramız da var yani, hayırdır.
Neresi burası lan? Daha demin evdeydim.
Sonra şu an aldın ya.
R T X üç bin doksan abi. Ben oldum bekliyorum öyle geldi vurdu beni ya. İçerideydi biri. Helal helal.
Lütfen. Almış olayım amın gözünü.
Onun A K'sini al al. Bak hiç sevmediğim silah ne benim?
Zaten onunkini almıştım.
Hiç sevmediğim silah ne?
Yo seninkiymiş.
Galil değil mi? Galil'le oynayacağım abi.
Yok Gareth Bale.
Galil'le oynayacağım.
Oynarsın.
Ve öleceğim. Oradan geliyorlar. Ana vuramadım la. yirmi üç vurdum. Bu yüzden sevmiyorum işte.
Alma işte.
Neyse tamam patlatırız.
El bitti. Paralar da gitti.
Ah be ah. Neyse Eko daha iyi. Eko patlatırım onu.
Çelik ele kal da soldan rushlayalım, tamam mı? Alırız.
Çelik yelek her şeyi de alıyorum zaten. Sen çelik yeleği en sona mı alıyorsun? İlk mi?
Genelde. Param çoksa ilk silahı da alabiliyorum.
O para bok.
O da buradan geldi Berat.
Ah be, reload yapıyordum. yetmiş iki vurdum, alırsın. Cesedime bak. Aldın ya.
Bok çuvalı gibi yapıştı. Ana sevdiğim.
Kapıyı aç kapıyı.
Anlamıyor musun oğlum sevdiğin karakteri vurmayı? Bak bak silah dövüyorum bak. Lan lan.
Yeni gelenlerin içinde güzel ya. Normalde çok da sevmiyorum ama.
Ben sağdan gidiyorum.
Hem sağdan koyarım. Hem soldan koyarım. Hem de aynı anda vururuz.
<laughs> Ona doğru da. Abi dünyanın en hızlı maçı. Mekon. Abi StatTrak şu Mekon'a bak. Cazibe var.
Tipi çok. He.
StatTrak karakter. Şey, StatTrak cazibe.
Sen soldan rushlasana alır.
Öldüm. Soldan geldi.
Sağlık olsun. Olabilir. Herkes atar.
Olabilir, olabilir. Aldık zaten ya.
Kafadan. Aldık aldık.
Şu an aldık.
Paran yok ya. Ben eko mu kalsam? Eko kalacağım ben.
Yok.
Param var ama diğer ele belli olmaz.
Ben Eko alırım ben. Şuradayım.
Burada geldi ikisi de buraya geldi ya.
Ay gel. Ya bırak, kaçamadım ya. Solumda karton kutu var. Şimdi ben sıçtım.
Sana bir M P yedi atayım mı?
Yok yok alabiliyorum ben. Sağdan başlayalım bu sefer. Ama sağda kapı var.
Sol sol soldan gir, soldan gir.
Sıçacağız orada.
Ben de camdan gireceğim.
Bir de soldan. La vuramıyorum. Ah vurdum.
Ama nasıl çaldı? <laughs> Hareketlere bak, hareketlere.
Bak bak hareketlere bak lan. Mınik. Abi kundakçı böyle masum duruyor ya.
Yazık kafana.
Abi Altın Nova bir yoldaş yetenek grubu.
Ne yapıyor la?
Hareketler. Oo utan lan utan, senden fazla kası var.
Hadi oğlum gelsin kapışalım.
Oğlum botla patlatırım onu bak.
Yenilse bu kadar sevinmezdi. Aslan!
Allah'ım ya. Beyler bayanlar günlük bu kadardı. İnşallah severek izlersiniz umarım.
Vol beşte bitti.
Aynen öyle. Bir yoldaş videosunun sonuna geldik. Yoldaş serisini bitirdik tamamıyla. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Teşekkür ederim.
Bu kadar.